Bir video daha attım. Dün biz bunu izledik. Öldük chatle ya.
Bakalım bakalım.
Bakalım ben <laughs> Çığlıklar içinde izledim bunu ya.
Gelir herhalde Steam'de arkadaşlar. Steam G G yazanları görüyorum. Herkes de gitmiş.
gelir Ya, gelir.
Herkes de gitmiş. Türk arama robotu Tarık.
<laughs> İlişki sahiplerinin arama motoruyla imtihanı.
Ya böyle olmayacak. Girsene şu Google'a.
Google mu? Boş ver Google'ı, yoktur zaten orada.
Ya manyak mısın? Girsene şu Google'a.
Ya Google çok mainstream oldu. Herkes giriyor. Kendi imkanlarımızla bulsak.
Gir lan şu Google'a.
Tamam tamam giriyorum. Sen bir bavullara baksana. Ben o sırada sana haber veririm.
Ver lan şunu.
Sakın böyle klavye kullanmayın arkadaşlar.
Google arama motoruna hoş geldiniz.
<laughs>
Lütfen aramak istediğiniz kelimeyi giriniz.
Çok seri arayın arkadaşlar kız arkadaşlar.
Kendinizi şanslı hissediyor musunuz?
Antalya'daki oteller.
Anal penetrasyon.
Ne diyor lan bu? Ne biçim sitelere giriyorsun sen?
Ya vallahi istatistiklere göre şey diyor bu.
Sıçtırtma istatistiğine şimdi. Bir de B'ye bas bakalım.
Bula...
Basmasak.
Bas lan!
Bismillahirrahmanirrahim. Basmasak da olur.
Of. B.
Britney Spears Upskirt Exposed Uncensored.
Ya Britney Spears mi kaldı be? Britney Spears mi kaldı? Allah kahretsin seni.
Ne kaldı peki?
Kamil. Ee, Kamil'e sorarsak o bu işlerde daha tecrübeli, o bilir. Ben nereden bileceğim? Bilmem. Ya sen sen niye bana kızıyorsun? Bunlar istatistiklere göre ayarlanmış şeyler.
İyi S'ye basmadı.
Böyle yerlerde işim olmaz. Niye gireyim ben böyle yerlere?
C'ye bassana. C'ye. Bas bas C'ye.
Sizi sürekli zor durumda bırakan Google'dan bıktınız mı? O zaman Türklere özel arama robotu Tarık'la tanışma zamanınız geldi.
Bassana C'ye. C'ye.
Bir dakika arkadaşım, bir dakika, bir dakika arkadaşım. Evet abi buyur. Ne lazımdı?
Antalya'da
Antalya'da Çıplaklar Plajı'nda olay görüntü.
Arkadaşım sen şöyle bir gelsene. Gel bakayım. Senin kafan dönmüş iyice. Bak şu adrese git. Haritalarda işaretledim. Okşan'ı sor. Beni Tarık yolladı de. Senin aklını bir düzeltsinler. Saygılar yenge. Ne arıyoruz?
Ver şunu. X.
Bizim dilimizde böyle bir şey yok mu diyecek.
X, X, X.
<laughs>
Bilemedim. Ne? X, X ne? Kitap falan mı?
Kitap falan mı?
Arama geçmişini görüntüle.
Arama geçmişi...
Arama geçmişi işte haberler, spor, gündemi, bilim, teknik, tarih.
Tarih mi?
Ondan sonracığıma sevgililer gününde ne hediye alsam, romantik şiirler, tek taş, yüzük.
Oho.
Bokunu çıkarma.
Sadece Türk arama robotu Tarık'ta mevcut olan anamız bacımız var filtresi sayesinde sevdikleriniz yanınızdayken de gönül rahatlığıyla arama yapmanın keyfini çıkarın. Nerede kalmıştık?
Kamile.
Camilla'yı geçeceksin.
Niye?
Camille anneanne oldu. yirmisine merdiven dayadı. Bature seviyorsan bilemem.
Ne var peki?
Oğlum ne oluyor?
Abime Svetlana vereyim. Daha iki gün önce on sekiz oldu. Yaş gününü sette kutladılar.
Tövbe yarabbim ya.
Temiz Alman da getirttik. Helga, Heidi, Steffi, Luftwaffen, Wehrmacht, Blitzkrieg.
Yok baba.
Sonra işte bu dönüyor Stalin'e. Diyor ki sen, sen kim köpek? Ben istesem buraya Stalingrad'a bir kamyon adam yerim. Bir ıslığıma bakar.
Ay hala mı tarih? Dışarı çıkacağız şimdi. Sonra devam edersin.
Yuyu.
<laughs> Efsane ya.
Herif epik ya, patlayamadı ama.
Epik ya. Hangisi? Dur, Efe Aydal'ın bir tane daha vardı efsane ya. Bulacağım ben sana, dur abi.
Diren abi ben sana bir şey atarım.
Abi, abi attım. Attım abi özelden.
Dur. elli saniye bu. Kurbağa yavrusu.
<laughs> Bir de en çok izlenen videosu adamın.
Oğlum hiçbir şey yok lan bu videoda.
Abi başlık tıklattırmış ya.
Attın mı kanka?
Abi efsane bir...
Açayım onu.
Gözlemleyebildiğimiz evrendeki milyarlarca galakside milyarlar...
Yani ecnebi içecekleri için herhangi bir şey çekmeye gerek yok.
Açarken söyle ben de oynatayım ya. Ondan bilmiyorum.
Ha, onların kendi özel bir şeyleri varsa haleluya çekmek falan gibi onu, onu ben bilemem. Onu benim alanıma girmiyor. Evet, e, sıradaki seyircimizi alalım.
İyi yayınlar hocam.
Buyurun efendim.
Bu gazetede niyet etmeden ilişkiye girilmez yazıyor da.
Yalnız cinsel konuları e, geçen hafta işlemiştik.
Hocam bu acil ya, bir bakıversen. Şimdi bu benim bu niyet olayı olmadan baya bir e,
Şimdi gazetede okuduğun her şeye inanma. Önemli olan hanımınla karşılıklı.
hanımım değil, hanımım değil.
Efendim?
Hanımım değil, karım değil hocam.
Neyin peki?
Ee, cima arkadaşım diyelim. Nikah yok yani.
Hiç mi yok?
Nasıl?
Cima arkadaş ya.
Yani e, belediye nikahı, gemi nikahı falan.
Yok tren nikahı. <laughs> Kafamı buluyorsun hocam benle ya.
Şimdi nikahsız e, ilişkiye girmek hem e, senin açından hem de e, özellikle hanım kızımız aç.
Hanım değil bey.
Ney?
Tabii sen cima deyince otomatikman hanım olarak düşündün değil mi?
Ney?
Hocam biz kırsaldayız da çok seçenek yok biliyor musun? Rahatız burada. Fire takılıyoruz yani.
Şimdi e, erkek erkeğe olması e, tabii insanın doğasına aykırı oldu.
İnsan değil hocam, insan değil. Tabii sen otomatikman insan olarak düşündün.
Eşek mi?
Evet, nasıl bildin hocam ya? Sen de uzmanısın galiba bu işin.
Sen e, nereden bağlanıyorsunuz?
<laughs> Ben telefondan bağlanıyorum hocam ya. Wi-Fi çekmiyor buradan. Kırsaldayız biliyor musun?
Biliyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu, bu tür ilişkiler e, hem senin sağlığın açısından hem de hayvanın...
Hayvan ölü zaten ya. O sorun, sıkıntı olmaz yani. Geçen kış soğuktan öldü garip.
Tövbe yarabbim ya.
Canlı olunca çok kıpırdıyor biliyor musun?
Biliyorum.
Neyse şimdi hocam konuyu dağıtmayalım. Bunun şimdi günahı kaç yazmıştı?
Üç.
Ha iyiymiş ya. E, tamam tamam ben onu önümüzdeki kurban temizlerim tamam ya. Tamam. Oldu hocam o zaman çok teşekkür ettim. Çok sağ ol. Kendine çok iyi bak.
Öptüm ba.
Öptüm. Bye.
Bak bak çocuğumuz olursa adını İrfan Hoca koyacağız.
<laughs>